Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ağustos ayında sizler için neler olacak? Hep beraber şimdi tarot açılımında bakacağız. Kehanetlerimizi size okuyacağım. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Videolarımın altına yapmış olduğunuz yorumlardan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım Ağustos ayı içerisinde, biliyorsunuz Ağustos ayı yarı aslan yarı başak enerjisiyle e, doludur. Bakalım sevgili Başakları Ağustos ayında neler bekliyor? Kartlarımı Başaklar ve yükselen Başaklar için karıştırıyorum ve arkadaşlar ilk önce yedi kart seçeceğim. Sonrasında ise devamını getireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Başlıyorum sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Böyle yalnız kalmak istediğiniz bir döneme doğru geçiş yapıyorsunuz ama böyle herkesten uzaklaşmak istiyorsunuz sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Ee, neden bilmiyorum, yaşadığınız sıkıntılar, üzerinizdeki baskılar olabilir. Bu sebeplerden dolayı belli bir süre daha böyle yalnız kalmak istiyorsunuz. Bir kabuğunuza çekilme durumu söz konusu. Ve bu sebepten dolayı da Ağustos ayı özellikle e, sizin için biraz kendinizi dinlemek, kafanızı dinlemek, biraz böyle ben artık huzurlu olmalıyım, ben artık bunları düşünmemeliyim dediğiniz bir zamana geçiş yaptınız. Aynı zamanda da bu videonun yüklendiği zaman zaten Ağustos ayı içerisinde oluyoruz. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın, bir sürü işlerle uğraşıyorum ben de. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, e, güç kartı ters açıldı. Diyor ki hayatınızda sizi yöneten bir kadının artık devri sona eriyor. Hayatınızda e, sizi fark ettirmeden yöneten, sizin haberiniz olmadan sizi elinde parmağında çeviren, sizi kullanan bir kadının e, devri sona eriyor. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, ailenizden biri olabilir, sevgiliniz olabilir e, veya arkadaşınız olabilir. Artık e, bu devirde sona eriyor. Çünkü siz artık biraz böyle rahat ve yalnız olmak isteyeceksiniz. Kimseyi istemeyeceksiniz yanınızda, bakın. Şimdiden uyarayım, hayatınızdan birçok insanı da çıkartabilirsiniz bu süreç içerisinde. Özellikle Ağustos ayı içerisinde. E, Para Kraliçesi diyor ki hayatınızda parasal olarak, maddi olarak bağlı olduğunuz bir e, hanımefendi güç kaybedecek. Sizin üzerinizdeki e, etkisi tamamen azalacak. Belki de aynı kişiden bahsediyoruzdur. Sizi aynı zamanda yönetip aynı zamanda da size para desteği sağlayan kişi. Ee, ama şöyle ki bence bunun engelini siz koyacaksınız. Çünkü başta Kupa Şövalyesi açıldı. Kupa Şövalyesi e, savaşçılığı, yani şövalyeler sürekli savaşı ve yalnızlığı simgelerler. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, sizin yapmak istedikleriniz var. Sizin E, şu anda yaptıklarınızın dışında yapmak istediğiniz birçok şey var sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Belki de bu engeli kendiniz koyacaksınız. Aynı zamanda da değnek kralı ters açıldı. E, kesinlikle güvenmediğiniz veya güvenmek istemediğiniz, artık hayatınızda olmasını istemediğiniz bir erkeği de hayatınızdan çıkaracaksınız ve e, sanırım inançla alakalı, inançsızlıkla alakalı problemleriniz var sevgili Başak ve yükselen Başak, ama bu insanlar emin olun ki üzülecekler. Özellikle erkek olan biraz üzüleceğe benziyor hayatınızdan çıkarttığınıza dair. E, ama sizin için adaletli bir dönem. Yani demek ki kendiniz için düşündüğünüz bu yalnız kalma durumu söz konusu e, bir şekilde sizi adalete doğru yönlendirecek. Demek ki siz bunca sene, bunca senedir, bunca zamandır kullanılmaktan gerçekten yoruldunuz. E, kurban olmaktan yoruldunuz. Belki de gizli kurbandınız ama artık kendiniz kurban olmaktan vazgeçeceksiniz ve kendiniz kendi hayatınızı, belki de yeni bir işe girecek de olabilirsiniz. Kendi paranızı, kendi hayatınızı kurmak için bir hız vereceksiniz kendinize sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Evet bakın, e, para beşlisi diyor ki kimseyi istemiyorsun hayatında. Hayatında hiç kimseyi istemiyorsun. Yani size bu kadar insanlar ne yaptı bilmiyorum ama geçmiş hayatınızdan da geliyor olabilir. İnanılmaz derecede güvensizsiniz. Gü- siz, güveneceğiniz insanları bile e, biliyorsunuz aslında güveneceğiniz insanlar ama onları da yanınızda istemiyorsunuz sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Ve hiçbir zaman, özellikle de bu Ağustos ayı, Ağustos ayı içerisinde hiçbir şekilde e, ailenizle olmayacaksınız. Ailenizle yan yana olmak istemeyeceksiniz. Kavgalar olabilir. E, evli arkadaşlarım için de söylüyorum. Ayrılıklar gerçekleşebilir. Veya sevgilinizle hiçbir şekilde aynı evde olmak istemeyeceksiniz sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Ve ben e, şunu anlıyorum buradan. Sanırım bir meditasyon dönemine geçiş yapıyorsunuz. Bunu zaten göreceğiz. Son bir kez daha kartlarımı Başaklar ve yükselen Başaklar için karıştırıyorum ve açmaya devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Diyor ki pişmanlıkla size geri dönecek birisi var. Ee, sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Birileri bir şeyler e, siz, sizin için belki bir şeyler yapmış olabilir. Sizin için bir şeyler yapmış, yapmaya çalışıyor da olabilir. Ama e, her ne yaptıysa bunlar sizi pek hoşunuza gitmemiş. E, ve bu sebepten dolayı da karşı taraftaki insan pişman olmuş ve pişman olduğu için de sürüm sürüm sürünüyor şu anda. E, bu belki sizin hoşunuza da gidiyor olabilir ama e, kendisi bu pişmanlığını dile getirecek e, sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Bilmiyorum tabii ki bu kadar yalnız kalmak istiyorsunuz. Kendileriyle yüzleşir misiniz bilemiyorum ama birinin e, pişmanlıklar içinde süründüğünü bilin lütfen sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. E, bir haber alacaksınız. Bu işle alakalı bir haber olabilir. E, parasal durumla da alakalı olabilir veya şans veya e, televizyon kapısı, yani ünlülükle alakalı da bir haber alacak olabilirsiniz. Bir teklif alabilirsiniz. Göz önünde olacağınız bir e, işle alakalı teklif alacaksınız ve sonrasında sanırım bu meditasyon durumunuz Ağustos ayı içerisinde başlarda olacak, ilk haftalarında olacak. Sonrasında bence bu değişiyor çünkü korkulu rüyalarınız da sona eriyor, uykusuz geceleriniz de sona eriyor. Demek ki iyi bir haber almak size iyi gelecek sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. İki kart seçtim. Şöyle yan yana koymak istiyorum. Ee, Kılıç Beşlisi diyor ki bize bir zafer elde ettim zannediyor olabilirsiniz ama aslına bakarsanız mağlup oldunuz. Yani zafer sizin değil sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve araba kartı çıktığına göre yakın bir zamanda bir seyahatiniz olacak. Hatta seyahatleriniz bile olabilir. Ağustos ayı içerisinde birçok e, bir yerlere gidip gidip gelebilirsiniz ve bu zafer, bu kazandığınızı zannettiğiniz zaferle alakalı da olabilir bu seyahatleriniz arkadaşlar ve hayatınıza girmek isteyen insanla da alakalı olabilir, kadın veya erkek. Ama sizin bir kısmetiniz var ki kılıç ası açıldı arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Sizin bir kısmetiniz var. Özellikle hava grubundan bir insan bu e, terazi olabilir, ikizler olabilir, kova olabilir. E, tam da böyle kova dolunayına geçeceğimiz dönemde, böyle hava grubunu böyle yaldır yaldır hissedeceğimiz bir dönemde çok da güzel bir kısmet. Hatta bu kısmetin sonu böyle evlilik gibi, aynı evde yaşamak gibi, e, beraber gezilere gitmek gibi hayırlı bir kısmet arkadaşlar. Bilmiyorum, belki de tam da seyahat kartının yanına açıldı. Belki de bu insan için seyahat edecek olabilirsiniz. Ee, birkaç kez şehir değiştirecek olabilirsiniz. Ya da kendi hayat, bakın ne dedim, ailenizden uzaklaşacaksınız, arkadaşlarınızdan uzaklaşacaksınız. Demek ki e, bir duygusal boşluğunuz da oluşacak ve bu duygusal boşluğunuzu da doldurmak için de olabilir ama siz hissetmediğiniz e, iliş, ilişkinin içerisinde var olmazsınız sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. O yüzden demek ki hissediyorsunuz ki bir şekilde bunun peşinden koşacaksınız ve veya sizin peşinizden koşuluyorsa da bir şans vereceksiniz ve zaten bu kısmet sizin kısmetinizmiş, size gelecekmiş ilahi bir güç tarafından sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Evet, devam ediyorum. Bakın kupa beşlisi bize diyor ki artık yalnızlığa son.
Yalnız bırakacaksın kendini ama e, insanlardan soyutlayacaksın kendini. Belki birçok arkadaşını da hayatından çıkar, çıkartmış olabilirsin, çıkartacak olabilirsin. Kendi maddi gücünü de sanırım biraz biraz kazanmaya başlayacaksın. Kendine yeni bir düzen, yeni bir hayat e, kurmaya başlıyorsun sevgili Başak, yükselen Başak ve bu beraberinde de bir beraberlik getirecek. Yalnızlığın sona eriyor ve bir yüzleşme yaşayacaksın. Ağustos ayının ortalarına doğru bir yüzleşme veya bir mahkeme sonucu bekliyorsan bu mahkeme sonucunun da sonucu olumlu olacak olabilir sevgili Başak, yükselen Başak. Ee, şöyle söyleyeyim, bu yüzleşme sanırım ya ailenle alakalı ya da hayatına girecek olan kişiyle alakalı ya da tam böyle iş haberinin, hayırlı haberin altına açıldı. İşinle de alakalı bir yüzleşme yaşayacak olabilirsin sevgili Başak, yükselen Başak. Bakın Kılıç Prensi diyor ki saf aşkı anlatıyor ve Kılıç Prensi biliyorsunuz ki e, hava grubunu yansıtır. Burada da zaten kılıç e, ası açıldı. E, resmen hava grubundan bir e, erkek veya bir bayan sizin hayatınıza girecek. Bu kişi gerçekten sizi çok seviyor ve çok e, açıkçası önemsiyor. Anladığım kadarıyla siz de buna çok fazla kayıtsız kalamıyorsunuz. O sebepten dolayı da e, kendisine bir şekilde yüzleşeceksiniz. Zaten yüzleşmenin ardından açıldı ve sanırım e, bu kişiyle hayatlarınızı birleştireceksiniz. Kader çarkı. Diyor ki siz birbirinizin kaderinde varsınız. Zaten vardınız. Bunu istediğin kadar inkar et diyor sevgili e, Başaklar, yükselen Başaklar. Kaderini yaşayacaksın. İstediğin kadar e, inkar et, istediğin kadar e, uzak dur. Ailenden uzak dur, sevdiğinden uzak dur veya sizinle ilgilenen insanlardan uzak durun. İstediğiniz kadar bu şekilde davranın. Bu senin kaderin ve bu kaderi eninde sonunda yaşayacaksın ve kaderini erteliyorsun. Kaderini yine bir erteleme söz konusu. Yani Ağustos ayında evet yüzleşme var bu insanla ama bu insanı sanki biraz daha ertelemek istiyorsun. Biraz daha sanırım hazır hissetmiyorsun kendini ki Kupa sekizlisi bize henüz kendini hazır hissetmediğini söylüyor. Ters çıktığı için söylüyorum. Henüz daha yapmam gerekenler var. Henüz daha ben kendimi hazır hissetmiyorum diye düşünüyor olabilirsin. Kendi hayatına ait bazı planlar yapıyor olabilirsin ve bu planlar için Her şeyi erteliyorsun. Belki işi hayatını, okuyorsan okul hayatını, aile hayatını, aşk hayatını, her şeyi erteliyorsun. Çünkü henüz kendini tam anlamıyla hazır hissetmiyorsun. Buradan onu anlıyoruz Kupa sekizlisinden sevgili Başak, yükselen Başak. Aslında adam bize diyor ki kötü, yani kötüye gittiğini düşündüğün her şey aslında iyiye gidiyor. Yaşadığın her şey senin e, nasıl derler, senin aleyhinde değil, senin lehinde işliyor. Sana kötü gidiyor gibi gelebilir ama işin sonucunda iyi ki ben bunları yaşamışım diyeceksin. Bu dengesiz dönemler sona erecek ve bakın kılıç yedilisi açıldı. Kılıçlar havalarda uçuşuyor. Hava grubunun enerjisi oldukça üzerinde, özellikle üç Ağustos'tan sonraki dolunaydan sonra hava enerjisi oldukça üzerinde olacak sevgili Başak, e, yükselen Başak. Kesinlikle diyor ki kılıç yedilisi gözün arkada kalmayacak. Geçmişinde kimse de arkada kalmayacak gözün. Sen artık alman gereken sorumlulukları alacaksın. Hayatındaki insanları da yeteri kadar hayatında tutacaksın. Gerisini boş vereceksin ve e, dönüp arkana bile bakmayacaksın diyor sevgili Başak, yükselen Başak. Seni engellemeye çalışanlar olacak hayatında. Sana akıl vermeye çalışanlar olacak ama sen kimsenin aklını hiçbir şekilde tavsiyesini dinlemeyeceksin sevgili Başak, yükselen Başak. E, adaletsiz bir durum yaşıyormuşsun. Adaletsiz durumdan dolayı da e, sana gelmesi gereken bir para veya sana gelmesi gereken bir hak sana gelmiyormuş. E, bu da Ağustos ayı içerisinde ki mahkeme kartı da falan da açıldı. Sanırım artık hakkın olan o para, o güç, o hak sana gelecek sevgili Başak, yükselen Başak. Bakınız bir e, imparator kartı ters açıldı, diyor ki e, sizin için söyleyeceğim. E, ailedir imparator kartı ve ailede birinin, ailenizden birinin ya güç kaybı anlamına gelir ya da sizin bir güç kaybınız anlamına gelir. Artık e, aile olmak istemiyor musun? Yoksa aile düzeninden sıkıldın mı? Yoksa gerçekten aile olamadığını mı düşünüyorsun? Ya da e, içinde bulunduğun e, ailende bazı eksiklikler mi var bilemiyorum. Bu sebepten dolayı sanki e, bir tarafın eksik gibi sevgili Başak, yükselen Başak. Bu eksikliği de nasıl doldurursun diyecektim ki e, sanırım ne yazık ki ailemizi seçemeyebiliyoruz sevgili Başak, yükselen Başak. Ee, büyücü kartı bize diyor ki yeni bir aile kuracaksın. Sen kendi aileni kuracaksın. Sen kendi hayatını kuracaksın.
Ee, şöyle bir baktığında çevrende herkesin bir kendi hayatı var. Herkese özeniyor olabilirsin. İçten içe bunu böyle düşünüyor olabilirsin. Ama büyücü kartı artık diyor ki sen etkilendiğin insanla bir hayat kurmak isteyeceksin. Etkilendiğin insanı bir şekilde e, sen de etkiliyor olabilirsin bu arada birini. Ve bu kişiden bir teklif de alacak olabilirsin. Evlilik teklifi alabilirsin e, veya ciddi ilişki teklifi alabilirsin sevgili Başak, yükselen Başak. Bakın diyor ki Kılıç Kraliçesi ters. Hayatınızdaki e, hava grubuna dahil bir kadının e, bitişi. Belki de şu en başlarda çıkan hanımefendi olabilir. Sizi yöneten, sizin üzerinizde baskı kuran bir e, hanımefendi. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bu kişi de hava grubu. Ee, ne kadar tuhaftır. Hayatınızda hava grubu birini sokacaksınız ama hayatınızdan hava grubu birini de mesafe koyacaksınız. Ee, tabii ki istemeyiz. Kimse ailesiyle kötü olsun istemeyiz ama sanırım bazı gerçekleri göreceksiniz. Büyücü kartının da yanına açıldığı için söylüyorum. Ee, sanırım üzerinizde etkisi çok büyük bu e, kadının. İşte ikizler burcu olabilir, kova olabilir, e, hava grubundan terazi olabilir. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Umarım iyi şeyler olur sizin hakkınızda bundan sonrası için. Çünkü siz bazı gerçekleri öğreneceksiniz. Ee, ve bu gerçekler sizi pek de memnun etmeyecek. Çok üzgünüm. Gerçekler acıdır. Ama kendi ailenizi kurma kararı almanız e, çok zor bir karar. Sanırım bu yaşadığınız olaylardan dolayı e, ailenizdeki bu kadınla yaşadığınız bu sadece ailenizde değil belki çevrenizde de olabilir, dostunuz da olabilir, arkadaşınız da olabilir bu arada. E, ama daha çok anne ve ablayı e, ve kız kardeşi bize anlatır Kılıç Kraliçesi e, arkadaşlar. Bakın ama diyor ki siz karanlık bulutların altında geziyormuşsunuz ve bir savaşa başlamışsınız ve sizin için de e, şöyle ki hava grubundan o e, Kılıç Şövalyesi, hava grubu zaten, sizin için savaşan biri var diyor ve siz de aslına bakarsanız savaşmayı bırakmayın diyor. E, bu sebepten dolayı savaşmayı bırakmadığınız sürece o üzerinizdeki kara bulutlar dağılacak ve günlük güneşlik masmavi bir gökyüzü sizi bekliyor olacak diyor sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, artık bir karar vereceksiniz.
Uzun süredir veremediğiniz bir karar sizi ne bir ileri e, noktaya taşıyordu, ne geri, ne ileri, ne geri. Yani hayattan tat bile almıyordunuz sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Kılıç ikilisi diyor ki artık bu kararsızlığın sonuna gelindi. Ağustos ayı içerisinde özellikle kendi burcunuza geçiş yaptığı zaman, Ağustos ayında kendi burcunuza geçiş yaptığınız tarihlerde artık bir karara varacaksınız. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, belki de doğum gününüzde olabilir. Doğum günü veya özel bir günde olabilir. Bir şekilde yeni bir karar alacaksınız hayatınızda ve bu yeni kararı uygulayacaksınız. Evet, kart takımının size son haberi diyeceğim ki para ası çıktı. Tılsımların ası çıktı. Diyor ki inanılmaz derecede artık huzurlu olacaksın. Maddi problemler yaşamayacaksın. Artık kendi paranı kendin kazanacaksın. Mumumuz söndü arkadaşlar. Şuradan hemen bir mum yakmak istiyorum. Zaten söneceği belliydi. Hemen devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Evet. E, bu mumu da sevgili Başaklar için yakmış olalım. Böyle dilek mumu gibi de oldu. Ve tam da para tılsımların asının e, üzerine zaten mumumuz söndü. Demek ki ne olacak? Sizin için çok başarılı bir dönem e, gerçekle geliyor. Ağustos ayı e, sonunda özellikle inanılmaz derecede güzel şeyler olacak hayatınızda. Artık kendi paranızı kendiniz kazanacaksınız. Aileye bağlı kalmayacaksınız. Büyük ihtimalle ben öyle hissediyorum. Ee, öyle gö- öyle görüyorum daha doğrusu buradan, bu açıdan baktığımda, bu açıdan baktığımda. Ve arkadaşlar e, size şunun tavsiyesini de vereyim. Hayatınızda gerçekten e, pişman olan insanlar olacak. Sizi e, kesinlikle kıran insanlar olacak. Bunlar her zaman olacak. Siz siz olun. Hiçbir şekilde insanlara kendinizden ödün vermeyin. Kurban olmayın sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Ben Elf Prensi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.